Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün döngü mantığını ele alacağız biraz. Hatta belki bir iki video seri halinde bununla ilgili çekeceğiz. Çünkü farklı döngü tipleri var. İşte for döngüsü, while döngüsü. Ama döngü kelimesinin bu arada karşılığı loop. Bir yerde kaynakta görürseniz yabancılık çekmeyin diye söylüyorum. Loop ismini alıyor. Döngü mantığının genel prensibi şu şekilde çalışıyor. Bir listeniz ya da koleksiyon ya da iterable ismi verilen, yani üzerinde birden fazla eleman içeren ve bu elemanların nasıl diyelim belli tip aksiyonları bu listenin ya da artık koleksiyonun herhangi bir elemanın üzerine uygulayabileceğiniz, işte bu bir sorgu olabilir, bu bir ne bileyim mesela 1'den 5'e kadar rakamları içeren bir listeniz var, hepsini bir arttırmak gibi olabilir. Yani her bir elemana benzer operasyonları, benzer sorguları uygulayabileceğiniz kolektif yapılara verilen isim döngüler. Şimdi ben şöyle bir uygulama yaptım. Daha doğrusu şöyle bir uygulama yapacağım. Bu gerek Facebook grubumuza gerekse de YouTube yorumumuza son zamanlarda yorum bırakan belli kurbanları tırnak içerisinde seçtim. İşte İsmail Aydemir, Uygar Aydın, Naz Yağcıoğlu, Ferhat İbrik, Ulaş Açıl ve Bilal Kuruçay'dan oluşan bir yorum bırakanlar listesi diye bir şey oluşturdum kendimce. Ve bunun bir liste olduğunu görüyorum. Nereden biliyorum? Hem artık aşina olduğunuzu varsayıyorum. Bu köşeli parantez kullanımından dolayı bunun bir liste olduğunu görebiliyorum. Aynı zamanda type diye bir sorgu yaparsam bunun bana liste döndüreceğini de biliyorum. Bu listemin içerisinde şimdi yukarıdaki kullanım yapısını içeren bir örnek yapalım. Öncelikle olarak kullanım yapısının ne olduğuyla başlayalım. For döngülerini öncelikle ele alacağım bu derste. Dolayısıyla for gibi bir ifadeyle başlıyor. Zaten gördüğünüz gibi for yazdıktan sonra derleyici bunu farklı renkle işaretleyerek, göstererek bana bunu tanıdığını gösteriyor. For'dan sonra burada bir değişken ismi oluşturacağım. Bu birden fazla da olabilir ama şimdilik basitlik açısından bir tane değişken olduğunu varsayalım. Bu rastgele seçeceğim bir değişken ismi olacak. Sonra in ifadesini kullanacağım. In dediğim gibi bu iterable ya da koleksiyon ya da liste, artık ne diyorsanız bunun içerisindeki her elemana uygulaması gerektiği, yani onun içerisinde dediğimiz in kısmını içerecek. Sonra yine bir liste ismi vereceğim buraya. Sonra iki nokta üst üste bastıktan sonra aşağıda da istediğim senaryonun gerçekleşmesini, işte bu bir sorgu olabilir, yazdırma olabilir, arttırma olabilir, neyse yapılacağını söyleyeceğim kısım olacak. Dolayısıyla öğrenmem gereken for'un olmazsa olmaz 3 tane şartı for, in ve buradaki gördüğüm iki nokta üst üste kullanımı. Bu şablona sadık kalarak diyelim ki ben burada gördüğüm yorum bırakanlar listemdeki her bir ismi ekrana bastırmak istiyorum. Dolayısıyla yapmam gereken şey ne olacak? For yazdıktan sonra buraya bir değişken ismi oluşturmam lazım. Diyelim ki burada içerideki her bir değişken aslında bir kullanıcı. Dolayısıyla for kullanıcı diye bir değişken ismi verdim. In yorum bırakanlar, İki nokta üst üste bıraktım ve ekrana kullanıcı ismini bastırmasını istedim. Bunu yaptığım zaman burada gördüğüm İsmail Aydemir, Uygar Aydın, Naz Yağcıoğlu gibi isimlerin hepsinin tek tek basıldığını görebiliyorum. Burada kullanıcı yerine X de diyebilirsiniz. Genelde listelerde X çok sıklıkla kullanılır. Hani kolay olduğu için, tek karakter olduğu için. Ama eğer kodun okunaklılığını arttırmak istiyorsanız en azından listenin elemanlarının ne olduğuna dair, işte ben burada kullanıcı örneğini verdiğim gibi, hani kullanıcı yazmak bir şekilde kodu başka okuyan kişiler için ya da siz eğer belli bir zaman sonra tekrar okuyacak olursanız size ışık tutması adına ne kadar yönlendirici bir isim verirseniz aslında o kadar iyi. Bu for'un en basit kullanımı. Peki aynı zamanda aslında tabii ki listelerde başka bir uygulama daha yapabiliriz. Diyelim ki ben kullanıcı sayısı diye bir değişken tanıtıyorum ve bunu sıfıra eşitliyorum. Yine for döngüm içerisinde, hatta buradan kopyalayabilirim aslında. Buradaki for döngüm içerisinde yapıştırdım. Yukarıdan alıp kopyalayıp yazdığım kısım burasıydı. Bunun haricinde diyelim ki her iterasyonda, buna iterasyon deniyor bu arada, for döngüsünün içerisindeki her tekrarda, her dolaşmada, her nasıl diyeyim, her bir elemana uğramasında aslında kullanıcı sayısını kendisinin bir fazlasına ata diyeceğim. Ve aynı zamanda print yaparken diyelim ki hem kullanıcı sayısını hem de kullanıcının ismini bassın. Öncelikli olarak belki tabii burayı tam olarak anlatamadım. Bir defa daha tekrar etmek istiyorum. Eğer anladıysanız hızlıca ileri sarabilirsiniz. For'un yapısında şu şekilde ilerliyor. Mesela yukarıdaki örnekte for kullanıcı in yorum bırakanlar dediğimiz zaman ve print kullanıcı dediğimiz zaman kullanıcı değişkenini bu listenin her bir elemanını önce atıyor. Yani kullanıcı eşittir İsmail Aydemir, print kullanıcı yani print İsmail Aydemir. Sonra bu birinci döngüyü tamamlıyor. İkinci döngüde bu sefer kullanıcı ikinci elemana eşitleniyor. Yani her bir indeksteki elemana tek tek uğrayarak yapıyor. Dolayısıyla for kullanıcı in yorum bırakanlar, yani yorum bırakanlar listesindeki her bir kullanıcıya eşitlenecek değer için aksiyon al demek oluyor. Eğer listenizde şu yukarıdaki gibi bir senaryoda 6 tane eleman varsa listeniz, daha doğrusu döngünüz 6 iterasyon yapacak demektir. Aynı şekilde burada da yine aynı mantık üzerinden yorum bırakanlar listesinin 6 elemanı için her bir elemanı sırasıyla her bir iterasyonda farklı bir kullanıcı değerini atayarak ve bu değerin ismini de kullanıcı, bu değişkenin adını da kullanıcı olarak biliyoruz. Bunu atayarak bir işlem alacağız. Ama aynı zamanda döngünün dışarısında mesela ben kullanıcı sayısı diye tanıttığım bir sıfır değişkenini Her döngünün içerisinde bir döngünün iterasyonun bitmesi sonucunda mesela bir arttırıp kendisine eşitleyebilirim. Bu bana neyi sağlayacak? Dolayısıyla ben işte ilk kullanıcı sayım, birinci kullanıcımın ismi İsmail Aydemir, ikinci kullanıcımın ismi Uygar Aydın gibi bastırabileceğim. Bakın, hakikaten bunu bu şekilde yollarsak eğer bir İsmail Aydemir, yani ilk kullanıcı, iki Uygar Aydın şeklinde çıkıyor. Burada tabii ki şuna dikkat etmekte fayda var. Değişkenimi sıfıra atadım önce ve print edilmesinden önce kullanıcı sayısını bir arttırdım. Dolayısıyla sıfır olan şey aslında iterasyonun içerisinde otomatik olarak 1'e yükseltilmiş oldu. Dolayısıyla sıfırıncı indeksten itibaren başlamadı. Buna dikkat edin. Bu yazıyı nereye koyduğunuzun önemi var. Dolayısıyla ben bunu eğer cut edip aşağıya yazdırmış olsaydım, bu sefer öncelikle print ettiği için kullanıcı sayısını sıfırla başlayacaktı. Sonra 1'i arttıracaktı. Dolayısıyla ikinci döngüde bu sefer birinciyi atayacaktı vesaire vesaire, öyle gidecekti. Dolayısıyla bir önceki derste de bahsettiğim gibi hangi sırada kodu yazdığınızın çıktıya öyle bir etkisi var. Çünkü işlem görme sırası yukarıdan aşağı Python'da bir şekilde. Dolayısıyla burada neyi görmüş olduk? Dışarıdan bir değişkeni de döngü içerisinde değiştirebiliyoruz ve aynı zamanda print'in çift kullanımı da mevcut. Yani tek bir bastırmadansa, tek bir değişken çıkartmaktansa iki tane değişken çıkartabiliyorum. Hem kullanıcı sayısını ya da indeksini artık hem de kullanıcı ismini eş zamanlı basabildiğimi görmüş olduk. Peki bundan sonra yapabileceğimiz bir diğer uygulama ne olabilir? Giderek daha da tabii advanced, yani daha ileri teknikler kullanmaya çalışalım. Yine kullanıcı sayısının sıfır eşit olduğunu bilelim. Yukarıdakini alıyorum. Hatta burayı komple alayım aslında. Bunu komple aldım. Şimdi şöyle de öncelikle isterseniz bunu yazmadan önce şunu bir ele alalım. Kullanıcı yorum bırakanlar listesinin içerisindeki sıfırıncı indeksteki elemanım neydi? Bir hemen onu hatırlayalım. Ona göre bir şey göstermek istiyorum size. Mesela İsmail Aydemir. String tipi değişkenlerde öğrendiğimiz bir operasyon vardı. Bir metot vardı kendine özgü. Split metoduydu. Split yazdığınız zaman ve eğer herhangi bir parametre bırakmıyor olsaydınız parantezden, pardon, boşluktan itibaren stringinizi ikiye bölüyordu. Bakalım, evet, İsmail ve Aydemir isimleri ayrıca basılıyor. Dolayısıyla hani öğrendiklerimizi hem pekiştirmek hem de birbiriyle kullanımını göstermek için bunu da içine yediren bir senaryodan bahsedelim. O zaman ne yapabiliriz? Yukarıyı kopyalıyorum. Bunu yapıştırdıktan sonra yapacağım şey şu olsun. Hatta şunu göstermeden önce bir şey daha göstermek istiyorum. Python'da ikili atama da yapabilirsiniz. Yani biz nasıl a eşittir 5 diyoruz. Ama aynı zamanda mesela split komutuna baktığım zaman bana iki tane eleman döndürüyor. Dolayısıyla ben şöyle bir şey yapabilirim. Mesela split'in sıfırıncı elemanı Sıfırıncı elemanı ne? İsmail ismi. Bir numaralı elemanı da Aydemir olan soy ismi. Dolayısıyla ben bunu kopyalarsam eğer, yanına bir virgül koyarsam aslında şöyle bir şey yapabilirim. Ad ve soyad değişkenlerini buradaki ilk kısım olan split'in isim, yani sıfırıncı indeksi ve split'in birinci indeksine tek tek atayabilirim. Tabii ki bunu bu şekilde yazarsanız bu bir yöntem. Gerçi çok fazla tavsiye edilmeyen bir yöntem. Çünkü ikili atama yapıyorsunuz aslında. Hani herhangi bir sorun oluşmayacaktır ama okunaklık açısından en doğrusu tabii bunu şu şekilde yazmaktır. Onu da göstereyim. Buradaki şunu kat edelim. Bu şekilde yazabileceğiniz gibi aynı zamanda soyadı buraya kat edip buraya bunu koyup yine aynı şekilde ikinci atamanın yapılacağı şeyi de virgülden sonra belirlerseniz dolayısıyla bu şekilde aksiyon alabiliyorsunuz. Hatta yazdıralım. Print ad ve print soyad olarak. Bunu yaptığınız zaman da İsmail ve Aydemir ifadelerinin geri döndürüldüğünü görüyorsunuz. Şimdi bu kısmı kopyalıyorum. Bu kadar bahsettikten sonra. Bunu da hatta keselim. Bu kısımda daha demin yukarıda oluşturduğum kısmı kullanmak istiyorum. Kullanıcı yorum bırakanlar içerisinde kullanıcı değişkenim vardı. Dolayısıyla benim artık yorum bırakanlar sıfır dememe gerek yok. Çünkü ben bunu listenin her elemanı için istiyorum. Dolayısıyla buraya kullanıcı yazacağım. Kullanıcıyı boşluktan olarak ikiye ayır, split et. Ondan sonra da sıfırıncı indeks olan ismi ada ve aynı şekilde bu split yaptıktan sonra ikinci kısım olan, boşluktan sonraki kısım olan soy ismini de soyad isimli değişkene atamasını dikte ediyorum. Bu şekilde. Bunları yaptıktan sonra mesela printimizi artık daha güzel yapabiliriz. Buraya geldim. Diyelim ki süslü parantez. Hop. Aynen. Birinci diyelim. Oraya bir indeks gelecek. Kullanıcının adı. Sonra tekrar o 10 defada bulduğum süslü parantezi şuradan <laughs> kopyalamak istiyorum. Çok can sıkıcı. <laughs> Kullanıcının adı bu olsun. Hayda. Siz de benim gibi gün içerisinde hem Mac hem Windows kullanmak durumundaysanız bu kopyalamalar, yapıştırmalar hepsi birbiriyle karışıyor. Gerçekten sinir oluyorum açıkçası. Kullanıcının adı bu, soyadı bu yazalım. Ve sonrasında da diyelim ki format. Çünkü formatla burada gördüğümüz parantezleri dolduracağız. Hatta bunlara da indeks verelim. 0. Akıl karışıklığını da böylelikle önüne geçelim. 1 ve 2 diyelim.
Format dedikten sonra birinci kullanıcı mesela diyecek. O kullanıcının o sayısını nereden öğrenmiştik? Daha demin burada kullanıcı sayısı diye bir değişken oluşturmuştuk ki onu da kopyaladık buraya. Ve her döngüde bir arttırdığımızı zaten biliyoruz. Dolayısıyla ilk gelecek kısım mesela birinci kullanıcımın adı diyeceği için kullanıcı sayısı değişkeni gelecek. Kullanıcının adı ne? Burada oluşturduğum ad değişkeni. Soyadı ne? O da burada oluşturduğum soyad değişkeni. Dolayısıyla onu da yapıştırıyorum. Soyad. Ekrana bunu bastırdığım zaman bundan sonra artık burada gördüğüm İsmail Aydemir, Uygar Aydın, Naz Yağcıoğlu gibi isimleri içeren listemin artık yeni dışarıya print ettiği şey bu olmuş oldu. Birinci kullanıcının adı İsmail ve soyadı Aydemir. Dolayısıyla biz artık veriyi ayırabilir hale geldik. Bunlara bir indeks atayabilir ve onların sayısını bildirebilir hale gelmiş olduk bu şekilde. Peki durumu birazcık daha nasıl zorlaştırabiliriz? Diyelim ki yine yukarıdaki yazıya sadık kalmak istiyorum. Koduma sadık kalmak istiyorum. Onu yapıştırdım. Ama bunun yanında diyelim ki kullanıcı hem kullanıcım olsun hem de moderatörüm olsun. İki tane farklı tipte katılımcı olduğunu varsayalım. Diyelim ki ben bir moderatör belirledim kendime ve moderatörün ismi yukarıdaki listeden Ferhat İbrik. Kendisine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Kendisi çok faal bir kullanıcı. Diğer insanların da sorularına yardımcı oluyor. Dolayısıyla bu şekilde de ben kendisine teşekkür etmiş olayım. Kendisini moderatör yaparak düşünün. İkinci bir değişken tanıtmak istiyorum burada. Artık sadece kullanıcı sayısı indeksi değil, aynı zamanda moderatör sayısının indeksini de bir şekilde tutuyor olayım. Dolayısıyla mesela ben böyle listemi bastığım zaman birinci kullanıcının adı İsmail Soydemir desin ama Ferhat İbrik için mesela desin ki birinci moderatörün adı desin. Dolayısıyla kullanıcılarım arasında bir farklılaşma olduğunda bu şekilde göstermiş olayım. Yine kullanıcı, yine yorum bırakanlar şeklinde kalsın. Zaten burada split komutu da yine ad soyad ayrımı da kalsın. Bununla ilgili herhangi bir şey yapmayacağım. Yalnız demin öğrendiğim sorgulama mantığını artık işin içine yedirmem lazım. O da şu. Eğer şimdi ele aldığım kullanıcı listenin içerisindeki moderatörün ismine eşitse diyeceğim. Hatta burada belki parantez bile kaldırabilirim ama şimdi dursun. Eğer kullanıcı ismi moderatör ismine eşitse o zaman ne yapmasını isteyeceğim? Moderatör sayısını bir arttıracağım. Bu arada ondan bahsetmemiştim ama ondan da hemen kısaca bahsedeyim. Normalde moderatör eşittir, moderatör sayısı eşittir moderatör sayısı artı 1 diyebileceğiniz gibi eğer gerçek bir Pythonist olmak istiyorsanız bunun kısa ve kolay yazılımı şudur. Onu da söyleyeyim. Aynı etkiyi alacaktır. Artı diyorsunuz, eşittir diyorsunuz ve 1 diyorsunuz. Bu hani kendisini bir arttırıp ata anlamına geliyor. Eğer dediğim gibi Sizin için okunaklılığı zorsa şu işin aynısını yaptığını da yanına yazayım. En azından unutmazsınız. Moderatör sayısı artı 1. Yani aynı. Şurada gördüğünüz, sağda gördüğünüzle solda gördüğünüz ikisi birbirinin aynısı. Burada tabii şeyler de bahsetmiş olabilirim. Comment out tarzı kullandığımız bu diyez işaretleri kod içerisinde de geçerli olabilir. İlla satırın başına yazmanıza, yani şöyle yazmanıza gerek yok. Bir şeyin yanına da yazabilirsiniz. Yazdığınız andan itibarenki kısmı etkisiz hale getirir. Dolayısıyla bu kısım mesajdır ama bu kısmın çalışmasına herhangi bir etkide bulunmaz. Peki bundan da bahsettikten sonra yukarıda yazdığım print komutunu artık güncellemem gerekiyor. Çünkü eğer birisi moderatörse burada gördüğünüz kullanıcının adı kısmı değil, moderatörün adı olması gerekiyor, değil mi? Birinci moderatörün adı Ferhat İprik yazacak mesela. Ve sıfırıncı indekste yazdığımız kullanıcı sayısı aslında artık moderatör sayısı ile değiştirilmesi lazım. Buna karşılık else durumu, yani kullanıcımın moderatör olmaması durumunda yapacağım şey ne? O zaman da kullanıcı sayısını bir artıracağım. Buraya kadar her şey normal. Ve yukarıdaki print komutunda buraya alıp kopyaladım. Burada moderatörün değil kullanıcının olacak tabii. Ve buradaki şey de kullanıcı sayısı indeksi olacak. Bakalım nasıl çalışacak ya da çalışacak mı? Heh, bir hata aldık. Bunun nedeni tabii ki şu. Burada kullanıcı sayısını zaten arttırıyorduk. Dolayısıyla burada yaptığımız zaman 2, 4, 6 gibi böyle artarak gitti. Dolayısıyla şuradaki kodu değiştirirken kullanıcı ve moderatör ayırdığımız için buradaki yazıdan kurtulmamız gerekiyor. Bunu hemen silelim. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer birinci kullanıcının adı İsmail Aydemir. İkinci kullanıcının adı Uygar Aydın. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sonra Ferhat'ı görüyor. Ferhat bu arada moderatör olduğu için birinci moderatörün adı Ferhat ve soyadı İbrik diyor. Sonra devam ediyor. Üçüncü kullanıcı Ulaş Acil zannediyorum ismi. Ulaş Acil bir kullanıcı. Dolayısıyla kullanıcının adı diye yazması gerekiyor ama aynı zamanda kaldığı, yani en yüksek sondaki indeksi tekrar 1'den 2'ye arttırmıyor. Çünkü 1 moderatörün sayısıydı diyelim. Kullanıcıyı bıraktığı yer olan 3'ten 1 arttırarak 4 diye devam ediyor. Dolayısıyla burada neyi öğrenmiş olduk? Hem for döngüsünü kullanabileceğimiz ama aynı zamanda içerisinde else if gibi çeşitli sorgulamaları yapabileceğimizi de öğrenmiş olduk. Bunun haricinde tabii ki split gibi veya arttırma operatörünün güzel yazımları, daha Pythonista yazımlarından da bahsetmiş olarak dersimizi noktalayalım. Formattan da bahsetmiş olalım bu şekilde. Baktığınız zaman tabii ki aslında örnekleri çoğaltmak Sınırsız yani binlerce örnek verilebilir ama ben bu şu anlık bunları tercih ettim. Bu dersin ikinci bir aşaması daha olacak. Biz şimdi for döngülerinin sadece liste için olan kullanımlarından bahsettik ama aynı zamanda mesela tuple da bir liste, hatırlayacağınız gibi immutable liste dediğimiz değiştirilemez tipte bir listeydi. Ya da dictionary'ler de aslında kendi içinde böyle döngüye maruz bırakılabilen, yani buna iterable deniyor işte. Iterable olabilecek yapıya sahip objeler ya da data tipleri, veri tipleri. Bu dersin ikinci kısmında ise o diğer veri tiplerinin ya da iç içe geçmiş listelerin for döngüsüyle kullanımından bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.